Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model gösteriyorum. Kırmızı ve sarı tonda modelim şu şekilde, yakından göstereyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Modeli arkadan görüntüsü şu şekilde. Şimdi hemen yaprağının yapımıyla oyaya başlıyorum. altı tane düz zürafa giderek yedinci de geri döndüm ve buraya küçük kirpik koyuyorum. Sonrasında üzerine bağlıyorum. Sonra üzerine bir tane daha küçük kirpik koyuyorum. Aşağıya aynı noktaya indim. Tekrar üst noktaya geliyorum. Yaprakları tamamen aynı. Teknikte bu şekilde devam ediyor bu modelin. Beğeneceğinize eminim. Gayet güzel model. Renkli yazmalara, çiçekli yazmalara çok güzel yakışır. Yazmanın renklerini güzel çiçekli alırsanız daha güzel görünür. Şimdi son kez döneceğim. Sonra çiçeğin yapımına geçeceğim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. Desteğinizi esirgemeyin. Ben de böyle güzel ince ince narin narin modeller çekmeye devam edeceğim. İnşallah. İki tane de küçük kirpik yapıyorum. Yaprağın sonuna şurada gördüğünüz gibi iki küçük kirpik, sonra düz zürafa yapıyorum arkadaşlar. Aynen başta dediğim gibi. Şimdi hemen çiçeğine geçiyorum. Kırmızı ve sarı olarak tasarladım çiçeğini. Sıra sarıda. Üst, üstteki kirpikten ipimi bağlıyorum. Buraya üç tane küçük aynı boyda kirpik koyuyorum. Şekildeki gibi. Yapımı kolay ve çok güzel. Sıklığınızı kendinize göre ayarlayın. Benim sıklığım bu şekilde. Ben bu şekilde beğendiğim için bu sıklıkta yaptım. İsterseniz daha da açabilirsin arasını. İsterseniz bu şekilde beğeniyorsunuz, öyle yapın. Üçüncü kirpiğin üzerine bağladım. Tekrar aynı noktaya üç tane kirpik koyuyorum. Aynı boyutta. Boylarına dikkat edin. Tutmadan yapmayın. Yoksa biri küçük biri büyük olur.
İpinin birini kesiyorum. Şimdi en uç noktaya indim. Görüyorsunuz nasıl yaptığımı. Kolay ve basit. Buraya da iki tane küçük kirpik. Çiçeğin renklisi oluşmuş olacak. Sonrasında beyazı var. Bir de onu göstereceğim. Sonra videoyu sonlandıracağım. İşte bu şekilde. Şimdi yanındaki çiçek de beyazdan koydum. Siz yazmanızın rengi nasılsa ona göre tasarlayın. Genelde iki renkten oluşuyor. Ya kırmızı ya sarıdır yazmaların çiçekleri. Ya da birbirine zıt renklidir yani. İki tane kirpik koydum. Şimdi üçüncüdeyim. Bunun da aynı model üzerine en doğru üç tane kirpik. Aynı gördüğünüz gibi. Ve sonra aynı noktaya aşağıya iniyorum. Görüyorsunuz ekranda. Şu alttaki fazlalık ipini kesiyorum. Sonrasında iki kirpik daha koyarak yanına çiçeği tamamlamış olacağım. Evet, modelimiz tamamlandı. Şimdi hemen göstereyim. İşte bu şekilde. Sıklığı bu şekilde. Siz istediğiniz boyda, istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Model bu şekilde. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.